Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Gündemimize geçmeden önce ufak bir tanıtımım var. Mayıs ayının son 11 gününe giderken dün yeni bir kasa sistemi başlattık. 15 kuponluk bir sistem olacak bu ve ilk kupona özel herkese açık bir şekilde paylaşım yapmıştım. Beşiktaş Büyükçekmece maç sonucu 1, Tofaş Bahçeşehir Koleji 169.5 üst dedik, geldi. Devam eden süreçteki kuponları görmek için katıl butonundan altın üyelik ve platin üyelik gerekiyor. Bakın ikinci kuponumuzda yine kazandık. Hamburg kazanır demiştik. Barcelona Sociedad maçında da 8.5 korner üst demiştik. Yine güle oynaya kazandı. Yetti mi yetmedi, kasa sistemimizin 3. kuponunda da Ajax Utrecht maçını 2.5 üst, PSV Eindhoven Heerenveen karşılaşmasını 3.5 üst dedik. Yine bu da kazandı. 3'te 3 ile başladık bu kasa sistemimize. Bence faydalı bir sistem olacak. Şöyle detaylarını da sizlerle paylaşayım. Oran olarak 2'nin altına düşmeden 4.91, yani 3 tane 1.70'lik maçın üzerine çıkmadan ilerleyeceğiz. Burada tabii ki benim için bir birim 1 lira, sizin için birimler farklı olabilir. Bu şekilde birim önerilerimiz de olacak. Güven paylaşımlarımız olacak. Yani bu kasa sistemimiz bence bu ayı güzel kapatacak. Sizler de bu ve daha fazla ayrıcalıktan faydalanmak için katıl butonundan üyelik çeşitlerine bakabilirsiniz. Tekrar vurgulamamda fayda var. Bu kasa sistemimiz altın üyelik ve platin üyelikten arkadaşlarımızla paylaşılmakta, 3'te 3 yaptı. Gündemimiz dop dolu. Gündemimizde başta Fenerbahçe Beko, Frutti Extra Bursaspor ve Trabzonspor Fatih Karagümrük maçları ülkemizden olmak üzere. NBA'den Miami Heat, Boston Celtics, Premier Lig'den Newcastle United, Leicester City futbol karşılaşması ve Adriyatik Ligi'nden basketbol heyecanı Partizan Center mücadelesi yer alacak. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. NBA'de sezonun en önemli bölümüne giriyoruz. Tabi NBA bitecek, WNBA başlayacak, bizde basketbol heyecanı bitmeyecek. Bu videoda da kronolojik ilerleyeceğiz her zaman olduğu gibi. Yani önce pazarı pazartesiye bağlayan gece oynanacak NBA maçı Miami Heat Boston Celtics mücadelesi. Ardından ise günün karşılaşmalarına geçeceğiz. Fenerbahçe Beko Frutti Extra Bursaspor, Trabzonspor Karagümrük, Partizan Center ve Newcastle United Leicester City mücadeleleri gündemimizdeki sırasıyla yer alacak mücadeleler olacak. İlk maçımızla başlayalım. Miami Heat Boston Celtics karşılaşması Türkiye saatiyle 3.30'da oynanıyor ve seride Miami deplasmanda peş peşe iki karşılaşma kazanarak 2-0 önde. Miami'de Tyler Herro bu karşılaşmada oynamayacak. Boston Celtics'te Danilo Gallinari oynamayacak.
Miami Heat'in maça Gabe Vincent, Max Strus, Jimmy Butler, Kevin Love ve Bam Adebayo ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Boston Celtics'in ise Marcus Smart, Jaylen Brown, Jayson Tatum, Al Horford ve Williams'la maç başında sahada olacağını düşünüyoruz. 5 numara pozisyonda Robert Williams'la. İki takım arasında oynanan serinin ilk karşılaşmasında evet Miami net kazanmıştı. İkinci maçta da Jimmy Butler'ı sinirlendirerek bir hata yapmıştı Boston. Orada da Butler faktörünün yine devreye girmesiyle Miami 105-111'lik skorla sahadan galibiyetle ayrıldı. Büyük bir avantajı cebine koydu Miami Heat. Bu mücadelede, ikinci mücadelede Jimmy Butler 27 sayı 8 rebound 6 asist, Bam Adebayo 22 sayı 17 rebound 9 asist. Caleb Martin'den gelen ekstra katkı 25 sayılık katkı da önemliydi tabii ki. Rotasyonu geniş bir takım Miami Heat ama Boston Celtics kağıt üzerinde daha kaliteli oyunculara sahip bir ekip aslında. Boston'ı seride bu noktadan döndürme ihtimali hala var işleri ama eğer 3-0'a giderse işler onlar için dönülemez noktaya gelebilir ki NBA'de şu ana dek hiçbir takım, yanılmıyorsam 146 kez yaşanmış bu, hiçbir takım 3-0'dan geri dönememiş playoff eşleşmelerinde. Bakalım Denver Lakers karşısında seride durumu 3-0 yaptı. Eğer Miami'de Boston karşısında yaparsa bir ilk yaşanacak mı? Ama ben 3-0'a gitmeyeceğini düşünüyorum bu serinin. Bu mücadelede Boston Celtics tarafındayım. Konuk ekibin maçı kazanarak seride durumu 2-1'e getireceğini düşünmekteyim. Ve gelelim günün maçlarına. Fenerbahçe Beko Frutti Extra Bursaspor karşılaşmasıyla başlıyoruz. Biraz hızlanalım. Türkiye saatiyle bu mücadele 19.00'da başlayacak. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde sıralamalar, playoff eşleşmeleri, küme düşen takımda, liderde her şey aslında şu anda belli. Fenerbahçe Beko normal sezonu ikinci sırada tamamladı. Ekranınıza yansıyan tablo sizleri yanıltmasın. İkinci sırada tamamlayarak sezonu Tofaş'la eşleştiler. Frutti Extra Bursaspor ise sezonu 5. tamamladı ve Pınar Karşıyaka'yla eşleşti. Yani bu maç aslında bir formalite maçı. Hal böyle olunca ben iki takımın da rahat bir kafayla maça çıkacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo beklenti mevcut. Özellikle Carson Edwards'ın sahada çok uzun kalmasını bekliyorum ve bu nedenle Fenerbahçe Beko'nun da özellikle savunmada gardı düşüp işi biraz daha hücuma vurabilir diye düşünüyorum. Tabii Onur Alp Bitim'le olan zaman zaman matchup'ı, eşleşmesi de kritik olacaktır diye düşünmekteyim. Carson Edwards 2 oynarsa, Onur Alp 2 oynarsa ki bu iki oyuncu da aslında 2 numara oynayabilen oyuncular. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Baremler, handikaplar henüz belirli değil ama en düşük baremden üst denenebilir diyorum. Trabzonspor Fatih Karagümrük Türkiye saatiyle 20.00'da başlıyor. Bu mücadele aslında bir başka formalite karşılaşması diyebiliriz yine ülkemizde. Trabzonspor 32 maçta 48, Fatih Karagümrük 32 maçta 44 puan topladı ve iki takım da artık ligi orta sıralarda bitirdiler diyebiliriz. Hal böyle olunca yine rahat bir mücadele ve tempo bekliyorum ki Trabzonspor geçtiğimiz hafta Fenerbahçe karşısında iyi bir oyun ortaya koymayarak kaybetti bence. Hal böyle olunca yine Taraftarı önünde ben reaksiyon göstermesini bekliyorum Bjelica'nın ekibinin. Karagümrük'te açık oynayan bir takım. Pirlo gerçekten Karagümrük'te sezona kötü girmişken iyiye çevirmeyi başardı işleri. 2.5 üst görüşüm mevcut bu maçla ilgili olarak. Partizan Centar Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak Adriyatik Ligi'nde playoff mücadelesi. Stark Arena'daki bu karşılaşma Partizan ilk iki maçtan büyük dersler çıkarmıştır diye düşünüyorum. Partizan evinde serinin ilk maçında Centar'a 83-84 kaybetti. İkinci maçta da deplasmanda son nefeste kazanmayı başardı Zeljko Obradovic'in ekibi. Yani Obradovic ve kurmayları çok da mutlu değildir şu anda bu seride oynadıkları basketboldan ki Partizan Avrupa'nın bu sezon en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi. Tipik bir Obradovic takımının aksine hücum basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Bu maçta rahat bir galibiyet bekliyorum Partizan'dan. 15.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Partizan'ın işi artık şansa bırakmayacağını, son periyoda bırakmayacağını düşünüyorum. Ve son maçımızla gündemimizi noktalayacağız. Newcastle United Leicester City Türkiye saatiyle 22.00'da oynanacak bu mücadele. Newcastle United artık Şampiyonlar Ligi biletini aldı diyebiliriz. Yani büyük mucizeler olmazsa orada 3 puanlık bir üstünlükleri ve bir de maç fazlaları var Liverpool'a karşı. Liverpool bu hafta puan kaybedince Aston Villa karşısında Newcastle için işler beklenmedik derecede iyi ve kolay bir noktaya gitti. Leicester ise şampiyonluktan küme düşme noktasına gelmiş durumda. Yani birkaç sezon önce Jamie Vardy'nin liderliğinde şampiyon olan takım aslında çok da dağılmış durumda değildi. Oyun anlamında da sezon boyunca çok kötü işler yapmadılar ama bir türlü maç kazanma alışkanlığını edinemeyerek sezonun son bölümüne girilirken son iki maça küme düşme hattında giriyorlar ve fikstürleri de zor görünüyor. Leicester City bu maçta açık oynayacaktır Newcastle'a karşı. Ben Leicester'ın bir gol bulacağını düşünüyorum. Varını yoğunu sahaya dökmek zorundalar artık. Şöyle bir bakalım, deplasman 0.5 üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Okbasketle kalın.